İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Çocuklarımızı nasıl daha sağlıklı bir kas iskelet sistemi ile yetişkinliğe hazırlayabiliriz? Konuyla ilgili ayrıntıları çocuk ortopedi ve travmatoloji uzmanı Doçent Doktor Ozan Ali Erdal'la konuşuyoruz.
Çocuk ortopedisti olarak bizler on sekiz yaş altı bireylerin kas iskelet sistemi problemleriyle uğraşmaktayız. Bunların arasında doğuştan problemler olduğu gibi gelişim aşamalarında gördüğümüz bazı kas iskelet sistemi problemleri de var. Tabii ki travmalar, çeşitli bozukluklar, eğrilikler, gelişim aşamalarında gördüğünüz pek çok problem çocuk ortopedisinin ilgi alanına girmektedir. Amaç çocuklarımızı yetişkin hayatına sağlıklı ve iyi çalışan bir kas iskelet sistemiyle ulaştırabilmek.
Çocuklarda görülen çatlak ve kırıkların erken dönemde tedavisi yapıldığında çocuklar spor hayatlarını sağlıklı bir şekilde devam ettirebiliyor.
Yaz döneminde özellikle en sık gördüğümüz parklarda, bahçelerde oynarken çocuklar karşılaştığımız düşmelerden sonraki yaralanmalar. Bu yaralanmaların içerisinde en sık gördüğümüz yaralanma görülen bölge el bileği bölgesi. El bileğinde incinmeler olduğu gibi ufak çaplı çatlaklar ve kırıklar en sık karşılaşmayı beklediğimiz durumlar. El bileğinden sonra en sık yaralanma bölgesi dirsek bölgesidir ve maalesef dirsek bölgesinde daha ciddi yaralanmalar bekleyebiliyoruz ve bunlarda bazen istemesek de ameliyat etmek durumunda kalabiliyoruz. Bunlara hazırlıklı olmak lazım. Spora engel durumlar değiller. Erken dönemde uygun bir tedavi uygulandığında bu konuya aşina spor cerrahisiyle uğraşan, çocuk ortopedisiyle uğraşan ortopedistler tarafından tedavi edildiği zaman çocuklarımızın spor hayatları yetişkin hayatına kadar sağlıklı bir şekilde devam edilmekte. Temel ortopedi eğitimi içerisinde çocuk ortopedi travmaları da karşılanmakta. Dolayısıyla bunun için özellikle bir çocuk ortopedisine gitmeye gerek yok. Majör, çok kompleks travmalar dışında ama tabii ki temelde bir çocuğumuza kas iskelet sistemini ilgilendiren bir problem olduğunda buna travma da dahil bir çocuk ortopedisinin görmesi idealdir. Özellikle nadir görülen durumlarda, çocuklara özel durumlarda kesinlikle bir çocuk ortopedisi görmeli. Travma ise temel ortopedik pratiğin içerisinde olduğu için bunda illa çocuk ortopedisi görmek zorunda değil. Ortopedinin içerisinde zaten e, halledilen ve her ortopedi uzmanının yapabildiği durumlar oluyor genellikle.
İşin Uzmanı programının şimdilik sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.